Merhaba arkadaşlar, ben Ata Weliq Gaming'in yeni bir Clash Royale videosu hoş geldiniz. Bu video içerisinde hem sandık açılımı olacak hem de yeni efsanevi ifademiz olan Tomruk ifadesi alacağız. Alımı zaten gayet basit, nasıl alınacağını söylememe bile gerek yok. Aşama 5'e gelip sandığı açıyorsunuz, yeni efsanevi ifade sizin. Yani bu ifade özel bir video aslında, yoksa ben normalde burada biraz daha sandık biriktirecektim. Dev sandığımız, Mega Yıldırım sandığımız, Destan sandığımız, ardından da efsanevi sandığımız var. Tabi diğer taş sandıkları da var. Bir de geçen haftadan açtığım, pardon bu haftadan açtığım Klan Savaşı sandığını göstereceğim. Büyücü başını da atalım. Öncelikle Klan Savaşı sandığının ile alakalı ufak bir videoyu izledikten sonra sandık açım videosuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani her ne kadar biraz şanssızca bir sandık açılımı olsa da olsun yani. En azından güzel bir sandık açılımı oldu yani. Neyse, daha fazla uzatmadan taş sandıklarından başlayalım. Altın, taş, 25 kraliyet devi, 37 elit barbarlar, golem ve buz golemi. Ya şu sıradanları düzgün versen. Neyse, altın, taş, 8 okçu, 53 elit barbar, öfke ve 13 tane de iyileştirici ruh, altın, taş, 14 elektro ruhu, 48 barbarlar, 1 prens, 12 de bomba kulesi, altın, taş, 2 alev ruhu, 59 barbarlar, yavru ejderhayı 9'a basıyoruz. Güzel, 13'te bilici. Hadi bakalım, yeni ifademiz hayırlı olsun. Yeni ifademiz hayırlı uğurlu olsun. Altın, taş, iskelet fıçısı, elit barbarlar, şövalye ve iyileştirici ruh. Evet, yeni ifadeyi aldık. İfadeye bir bakalım güzelce. Gayet tatlı bir ifade. Şunun yerine koyarım ben. Nice, tatlı bir ifade. Evet, taş sandıklarını bitirdik. Sırada dev sandığımız var. Altın, 6 koçbaşı, 122 yarasalar, 142 şövalye, 59 şifacı. İyi, güzel verdi, güzel. Yani işime yarayan kartları verdi en azından. Destan sandık. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bir öfke. Prens. Dev iskelet. Dev goblin. Olur olur. Dev goblin olur. Kullanılır. Altın. Güzel. 5000 altın. Deprem mi? Kraliyet domuzu tabii ki de deprem. Yani tercihim deprem benim. Efsanevi sandığı önce açalım ya. Bence.
Prenses. Bu videonun şerefine prensesi de bir 10'a basmamız var o zaman. Hadi bakalım prensesi de bir 10'a basalım. Ondan sonra son sandığımız olan Mega Yıldırım sandığını da açalım. Başka basmak istediğim bir şey. Şunu basalım. Videoyu da ufaktan bir uzatayım ya. <laughs> Birazcık uzatmaktan kimseye zarar gelmez. Neyse, açacak başka bir sandık kalmadığına göre. Bu arada yılbaşı tomruğu mücadelesini de yarın yapacağım. Ondan sonraki günde kanala koyacağım, haberiniz olsun. Onu yapacağız yani. Yaşlı cadı çekilişi mücadelesinde şansım olmadığı için yani 6 galibiyet bile yapamadım. Anti desteler falan geldi. Ağzım burnumu kırdılar, o yüzden alamadım. Ama bu etkinlikten alırım diye düşünüyorum. Ama benim asıl hedefim ifade. Hadi bakalım. Mega Yıldırım sandığı. Altın bayağı güzel. Havan. 50 kraliyet muhafızları, 189 Tesla, 373 serseriler, 169 uçan makine, 28 XA ve hadi bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Mezarlık geliyor. Öncelikle ne olur şu XA'ni bir değiştireyim. Hayır. M. Pekka istiyorum ben. Hayır. Klon hiç değil. Atıcı da değil. Kasırga olur. Kasırga olur. Kasırga olur. Uçan makineyi değiştireyim bir de. Koçbaşı. Olur olur. Koçbaşı da olur. Ama yani kasırgayı çok sevdiğim için aldım. Yoksa Pekka falan düşünüyordum da gelmezdi büyük ihtimal şansıma. Yani şu dakika Goblin'i de basayım. Çok sevdiğim bir kart. Başka ne var basabileceğim? Koçbaşını basarım. Serserileri basarım. Kral... Ha, roketi basayım. Evet, roketi basmak zorundayım. Oh be ya, roket bastım ya. Çok mutluyum. Hadi şu dev goblin'i de basalım. 8'e. 10'da 9'a götürürüz. Yavaş yavaş 11 seviyeye doğru yol alıyoruz. Evet. Sandık açılım videosu, yeni bir bedava efsanevi ifade videomuz bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu video saat 12'de gelecek. Shadow Fight videosu da saat 4'te gelecek. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.